Merhaba sevgili seyircilerim. Yeni bir videoyla tekrar huzurlarınızdayım. Bugünkü konumuz alışverişle alakalı olacak. Ülkemizde alışveriş çılgınlığı var mı? Kimine göre var, kimine göre yok. Bu nasıl olur? <laughs> Yani ülkenin durumu belli. Yani nasıl olur da ülkenin yarısı evet alışveriş çılgınlığı var, diğer yarısı hayır alışveriş çılgınlığı yok der. Yani bu şuna benziyor. Bu ayakkabının rengi ne renk? Bir ayakkabı ya siyahtır ya beyazdır. Yani o siyahsa siyah dersin. Yani siyah bir ayakkabıya ülkenin yarısı bu siyahtır, diğer yarısı bu siyah değildir demesi gibi bir şey. Yani ülkenin yarısı ya çok cahil ya da açık açık yalan söylüyor. Şimdi benim fikrime gelecek olursak ülkemizde tam manasıyla bir alışveriş çılgınlığı var mı? Etrafıma bakıyorum. Ucuzlukçu marketler, gıda pazarları lebalep dolu. Yani insanlar saldırıyor. Yalnız bu alışveriş çılgınlığı olduğu anlamına gelmez. Bunlar temel gıda maddeleri, tüketim malları, yani temel tüketim malları, ekmek örneğin. Artık insanlar bu tip yerlere girince mahalle bakkalından değil de hani hazır oraya girmişken ekmeği de oradan alalım diyor diye düşünüyorlar. Artık orada ekmeğin de envai çeşidi var. Yani bir bakıyorsun reyonda 20 çeşit farklı ekmek. E tabi halkımızın da gözünü boyuyor. Ekmeği de buradan alıyoruz diyorlar artık. İnsanlar düz ekmek almaktansa kepekli ekmek alanlar, dilimli tost ekmeği alanlar, hamburger ekmeği alanlar var. Yani dolu torbaların aslında büyük bir kısmı ekmek içeriyor sevgili seyircilerim. Ekmek içinde bir insanın çok zengin olması gerekmez. Yani ekmek garibanın da alabildiği bir gıda maddesi. Bir zenginlik göstergesi, bir alışveriş çılgınlığı göstergesi değildir. Ha şu var. Gidersin bir AVM'ye. Ha şu Nike'ı beğendim alayım. Şu Adidas'ı da beğendim bunu da alayım. Şu Puma'yı da beğendim bunu da alayım dersin. Bir ayakkabı mağazasına girdiğin zaman 3 çift ayakkabıyı, kaliteli ayakkabıyı birden alırsın. Oradan çıkarsın. Şu takım elbiseyi beğendim. Bahsettiğin şu takım elbiseyi de paket yapıverin. Hazır gelmişken şu deri ceketi de alayım. 3 torba da oradan. 3 torbayla da çıkarsın. Başka bir dükkana girersin. Oradan da efendime söyleyeyim bir hakiki deri kemer alırsın.
5 çift %100 yün çorap alırsın. Hazır gelmişken AVM'nin marketine de uğrayayım deyip iki torba ürünle oradan da ayrılırsın. İşte alışveriş çılgınlığı, yani bütün 80 milyon insan bu şekilde alışveriş yapıyorsa evet, buna alışveriş çılgınlığı denebilir. Ama ve lakin yani ben markete girdim, rutin bir sıradan bir gün 3 ekmek alıp efendime söyleyeyim 250 gram peynir alıp 150 gram zeytin alıp ne bileyim efendim evde çöp poşeti kalmamıştır. Biraz çöp poşeti alıp 5 kalıp sabun alıp oradan yani 30-40 lirayla ödeyerek 30-40 lira ödeyerek oradan ayrılmam ve benim gibi milyonlarca insanın da bu şekilde bir alışveriş yapması bunun alışveriş çılgınlığı olduğu anlamına gelmez. Zaten bunları yapmazsa evinde bitler pireler maç yapmaya başlayacak. Karnında açlıktan guruldamalar başlayacak kişileri. Değil mi? Yani olmazsa olmazlarımız var bizim. Ya ülkede bolluk var mı? Ülkede değil, dünyada bolluk var. Şöyle, artan nüfusa oranla artan bir çeşitlilik var. Bunu görmemek için kör olmak lazım. Evet, bundan 50 yıl önce belki peynir bulmakta zorlanabilirdik. Zeytin bulmakta zorlanabilirdik belki, değil mi? Ama şimdi girdiğimiz zaman zeytinin çekirdeksizi de var. Çekirdeklisi de var, yeşili var, siyahı var, bilmem şusu var, busu var. Peynirin desen Roquefort'u var, loru var, lavaş girisi var, ya envai çeşit. Yani buna bolluk demek de doğru değil. Yani bu üretim sonucu elde edilen farklı mamullerin bize sunulması. Gözümüzü boyaması. Çünkü niye? Biz nefis sahibi canlılarız. Her canlıda olduğu gibi. Ve canımız çekiyor. Artı merak da var. Ya şu peyniri hiç denememiştim. Hadi bunu da alayım. Derken vatandaş bu onun varlıklı olduğuna değil, merak içerisinde olduğunu ve bir çılgınlık yaptığını, hani ya aslında almamam gerekiyordu ama niye? Çok pahalı ama yine de alayım. Hani bir yerim şişer onu yemezsem falan filan diye düşünebilir. Hadi ayda yılda bir bir kaçamak yapayım da şunu alayım modunda takılabilir kişi. Bu da alışveriş çılgınlığı olduğunu göstermez ama her şehrin bir meydanı vardır ve o meydan her daim kalabalıktır. Bu 20 sene önce de böyleydi. Günümüzde de böyle. Gerçi pandemi nedeniyle kalabalıklar biraz seyreldi seyrelmesine. Esnaf biraz Üzüldü üzülmesine ama alınması lazım lüzumlu olan malzemeleri, yerine yenisinin konmasının şart olduğu malzemeleri vatandaş düzenli olarak devir daim yaparak sürekli satın alıyor. Bunun adına da alışveriş çılgınlığı var ülkede şeklinde lanse etmek doğru değil. Yani ne bileyim, benim elimde 3 poşet varsa, bunun poşetin biri patates ve soğanla doluysa, diğer poşetimde elma ve ekmek varsa bu ve benim gibi milyonlarca insan varsa bu ülkede alışveriş çılgınlığı var demek değildir sevgili seyircilerim. Ama ve lakin kapitalist sistemde amacı maksimum kar elde etmek olan firmaların gözümüzün içine sokarcasına farklı renkte, farklı ebatta, farklı cazibede ürünleri sunması, reyonlara dizmesi ve o reyonlarda bizim büyüklerimizin ve küçüklerimizin mutlaka ilgisini çekecek bir şeylerin olması ve bu sonuçtan ötürü bizim elimizin otomatikman o ürünlere gitmesi ve almak istememiz bir alışveriş çılgınlığı değil, aslında gönüllü bir dayatma diyebiliriz. Gönüllü bir dayatma enteresan bir laf oldu. Yani aslında hem gönüllüyüz ama almak zorundayız. Çünkü biz tüketiciyiz. Biz modern toplumun yan ürünleriyiz. Üreten bir dünyada tüketicilik hastalığına muzdarip olmuş kişileriz. Bakın, üreten bir dünyada tüketicilik hastalığı. Yani şöyle, aslında üretenler bizim tüketeceğimizi bildikleri için üretirler. Zorunluluk ikinci plana itilmiş durumda. Çünkü biliyorlar aslında ürettikleri ürünlerin %90'ının zorunluluk içermediğini. Yani ben lavaş kiri yemesem ölmem, değil mi? Ben içi acı biberle doldurulmuş zeytin yemezsem ölmem. Ben süt içmezsem ölmem. Yani 22 çeşit farklı aromalı süt içmezsem ölmem. Efendim ben kaliteli lüks bir otomobile binmezsem ölmem. Ben ayakkabıyla dolaşmazsam ölmem. Değil mi? Yani bunlar aslında bizim gündelik yaşamımızı sürdürecek şeyler değil. Bizim nefsimizin zayıf noktalarını algılayıp, fark edip oradan yoluna devam etmekte olan bir sistemin bize güzellikle ikram ettiği, ikram da demeyeyim de bize sunduğu mallar silsilesi var önümüzde.
Artı biz yanımızdakinden, sağımızdakinden, solumuzdakinden çok çabuk etkilenen bir canlı türüyüz. Yani efendim o güzel bir çikolata alır. Tadı da inanılmazdır. Bir tane de biz alırız. Bir de bağımlılık karşısında savunmasız kalmış bir beynimiz var. Bir şeyin tadına bakıp beğendiğimiz zaman artık o bizim bir rutinimize dönüşüyor. İşte sigara, işte alkol, işte şekerli gıdalar, değil mi? Bunlar bizde bir paradoksa dönüşüyor. Yani efendim bugün bir fındıklı, üzümlü çikolata yiyoruz. Artık onu yemek zorundayız. Değil mi? Veya efendim tabii bunların haricinde tükettiğimiz ürünlerde kaliteli kalitesiz ayrımı yapılmaya başladı. Yani ucuz olup 3 ay dayanan bir ürün tüketmektense, ürün kullanmaktansa pahalı olup kaliteli olan ve yıllarca dayanan ürünler satın alma konusunda da aslında tereddüt içerisinde olan bir dünya görüyoruz. Yani bize çocukluğumuzda pahalı olanı değil faydalı olanı al derlerdi ama gidişat faydalı olanın aynı zamanda pahalı olan anlamına geldiğini, yani pahalılıkla faydalılığın iç içe olduğu gözümüze sokulmakta ve bizi pahalıya yönlendirmekte. Halk da buna mecbur kalıyor. Pahalı olanı almakta mecbur kalan insanlar da var. Bu da bazı insanların memlekette alışveriş çılgınlığı var olarak algılamasına yol açıyor dünyayı. Yani tabii tutkularımız da bunun bir esiri. Yani eğer bir arabayı beğendiyseniz örneğin almanızın imkansız olduğu bir arabayı beğendiyseniz ve gerçekten bir araba konusunda bir çılgınsanız, tutkulu bir aşıksanız o arabaya, o arabayı bir şekilde alıyorsunuz. Fiyatı kaç para olursa olsun. Çünkü niye? Yeryüzünde pek çok insan meta tutkunu haline geldi. Yani bir metanın tutkunu. Örneğin iPhone telefonun tutkunu. iPhone 12 piyasaya çıktığı an onu almak zorunda hissediyor vatandaş kendini. Veya PlayStation tutkunu. PlayStation 4 veya 5 her neyse son versiyonu. Piyasaya çıktığı an kişi onu almak zorunda hissediyor. Niye? Çünkü reklamı önceden yapılıyor ve onu adeta bizim gözümüzün içine sokuyor. Kişi de o PlayStation'ı alınca artık 2 aylık maaşıyla veya 3 aylık maaşıyla ebeveynleri de buna ses çıkaramıyor. Çünkü biliyorlar onun o konuda tutkun olduğunu. Tabi haliyle vatandaş ya benim oğlum 3 aylık maaşına kıyıp PlayStation alıyor. Demek ki bu ülkede hakikaten tüketim çılgınlığı var diye düşünebilir. Halbuki bu durum bir tüketim çılgınlığı olduğunu göstermez. Sadece Zayıf yerinden yakalanmış insanların sistem içerisine nasıl çakılıp kaldığını, nasıl kımıldayamadığını ve nasıl o kısır döngünün içinde hapsolduğunu gözler önüne seriyor. Buradan çıkış var mı? Tabii ki var ama buradan çıkış bizim artık beynimize hitap etmiyor. Yani mesela bir Survivor gibi ormanda çırılçıplak yaşamaya karar verse kişi bunu ne kadar sürdürebilir? Bundan 1 milyon yıl önce olsa normal. Zaten hayatımız oydu. Ama artık efendim ödememiz gereken vergiler, sabah 8'de kalkıp gitmemiz gereken bir iş veya efendim seksi kadınlar, iş çıkışı içmem gereken o viski, eve geldiğimde karşısına kurulmam gereken çok kanallı TV veya arkadaşlarımla gitmem gereken bir halı saha. Bütün bunlardan feragat edip her şeye tıpkı Zerdüşt gibi diyeyim, her şeye sıfırdan başlayıp kendini arama yolundaki bir arayıcıya dönüşmek kolay değil. Bunun yerine ne yapıyoruz? İnsanlığın gidişatı içerisinde evrilmiş olduğu son noktanın içerisinde, yani günümüzde bize sunulanla yetiniyoruz sadece. Ve önümüze gelen her türlü ürünü, bize sunulan her türlü ürünü, mamulü satın alma moduna giriyoruz. Bir tür zorunluluk hissediyoruz. Zorunlu olmadığı halde zorunluymuş gibi gelen bir serabın içinde yaşıyoruz. Bu seraptan kurtulamıyoruz. Yani bu durumda yapılabilecek şey belli. İnsanoğlunun ayağının yere sağlam basabilmesi, nefsiyle olan mücadelesinde minimum zararla çıkabilmesi, kurtulabilmesi alnının akıyla ihtiyaç kavramını yeniden gözden geçirmesine bağlı. Dolayısıyla böyle olursa, hal böyle olursa, bu sadece ülkemiz için değil, bütün dünya için tüketim çılgınlığı gibi görünen ama aslında başka bir anlamı olan bu içinde bulunduğumuz psikolojik durumdan kurtuluruz. Ki bunun adı tüketim çılgınlığı değil. Onu baştan beri söyleyeyim. Ülkemizde tüketim çılgınlığı falan yok. Sadece bir gönüllü dayatma var. Vazgeçemediğimiz bir dayatma var. Çünkü bir kere tadına baktığın zaman o mal ya da hizmetin artık onu bir şekilde bağımlı hale geliyoruz. Bu da bir toplumda tüketim çılgınlığı var gibi görünüyor, gösteriliyor ve lanse ediliyor. Yani bayram öncesi poşet, dolu poşetlerle evlerine giden insanlar, efendim mesela iş çıkışı AVM'ye gidenler veya bir hafta sonu tatilinde Alışverişe çıkanlar, bunlar sanki ülkede bir alışveriş çılgınlığı var gibi görmemize neden oluyor ama hayır. Eminim istatistikler, rakamlar da benim söylediklerimi doğrulayacaktır. Bir düşüş var. Ama ve lakin eğer bir düşüş olmasa bile bir alışveriş çılgınlığı olduğunu iddia edemeyiz. Sadece alışmış olduğumuz rutinlerden vazgeçemeyiş. Paramız olmasa dahi bir şekilde o parayı bulmak ve bağımlısı olduğumuz mal ya da hizmete kavuşmak için her şeyi yapan enteresan, garip bir yaratık haline dönüştük. Dediğim gibi bunun alışveriş çılgınlığı olduğunu söylemek hayata yanlış bakmak demektir. Yani bu kırmızı rengin kokusu nasıldır diye bir soru sorarsan bu saçma olur, değil mi? Yani insan algısının dışında bir soru olur. Ülkede alışveriş çılgınlığı var demek de işte bu kadar saçma. Neyse videoyu noktalandıralım sevgili seyircilerim. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.